Cuma Vakti. Cuma Vakti. Bu program Bursa İl Müftülüğü tarafından hazırlanmıştır. Bir ayet meali.
Ve izâ ra'eytellezîne yehûdûne fî âyâtinâ fe'a'rid anhum hattâ yehûdû fî hadîsin gayrih. Ve immâ yunsiyenneke şeytanu felâ taq'ud ba'de zikra ma'al kavmiz zâlimîn. Ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşmaya dalanları gördüğünde, onlar başka bir söze geçinceye kadar onlardan uzak dur. Eğer şeytan sana unutturursa, hatırladıktan sonra artık o zalimler topluluğu ile oturma. En'am suresi ayet altmış sekiz.
Hadisi Şerif.
Evs bin Evs radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, günlerinizin en faziletlisi Cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatu selam getiriniz. Zira sizin salatu selamlarınız bana sunulur buyurunca ashab-ı kiram, ya Resulallah, vefat ettiğin ve senden hiçbir eser kalmadığı zaman salatu selamlarımız sana nasıl sunulur diye sordular. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala peygamberlerin bedenlerini çürütmeyi toprağa haram kıldı buyurdu. Bu hadisi şerifi Ebu Davud, Nesai ve İbn Mace rivayet etmişlerdir.
Günün sohbeti.
Değerli dinleyenler, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde bugün sizin için dininizi kemale erdirdim, size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim buyurmuş ve bundan yaklaşık seksen gün sonra Allah Resulü aleyhisselam vefat etmiştir. Allah Resulü'nün vefatından sonra sahabe-i kiram dinin Yüce Allah ve Resulü tarafından tamamlanmış olduğu bilinciyle hareket etmişlerdir. Onlardan sonra gelen tabi'in nesli de sahabeyi takip etmiş, dinin doğru anlaşılması ve yaşanmasını temine çalışmışlardır. Allah Resulü, sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Yolların en iyisi Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü dinde sonradan uydurulanlardır ve her bid'at dalalettir buyurmuştur.
Müslümanları aşırılıklara karşı sürekli uyaran Hazreti Peygamber, aşırılıklar yoluyla bid'atların dine girmesinin önünü kesmek istemiş, Kur'an'ın ve kendisinin öğrettiğinden daha fazlasını yapmak ve yaşamak isteyenlere müsamaha etmemiştir. Ey inananlar! Dinde aşırı gitmekten sakının. Çünkü sizden önceki ümmetleri dinde aşırı gitmeleri helak etti buyurarak bizleri uyarmıştır. Hazreti Peygamber dinden olmayan merasimlerin dinden bir parça gibi algılanmasının önüne geçmek istemiştir. Aksi halde inanç ve ibadet alanına eklenen her yeni şey, mevcut bir dini inancı veya ibadeti ya değiştirecek ya da ortadan kaldıracaktır. Nitekim Allah Resulü aleyhisselam ne zaman bir topluluk bir bid'at uydurursa onun karşılığında bir sünnet kaldırılır. Sünnete bağlı kalmak bid'at uydurmaktan daha hayırlıdır buyurarak müminlerin bu konuda ne kadar dikkatli olması gerektiğini vurgulamıştır. Sahabeden Abdullah bin Mesud, Hazreti Peygamber ve sahabe yapmadığı halde bir takım insanların mescitte toplanarak şu kadar şunu söyleyin, şu kadar bunu söyleyin diye zikir yaptıklarını görünce karşı çıkmış ve onlara siz kötülüklerinizi sayın çünkü ben iyiliklerinizden hiçbirinin zayi edilmeyeceğine kefilim demiştir. Zira Allah Resulü kim bizim bu dinimizde, kim bizim bu dinimizde olmayan bir şeyi sonradan ortaya koyarsa o reddedilir buyurarak bid'atlara asla taviz verilmemesini istemiştir. Bizler de iman eden kullar olarak bu kadar tehlikeli bir konuda daha dikkatli davranmalı ve bid'atlara karşı sahabenin tavrını benimsemeliyiz. Çünkü Allah Resulü bu konuda Allah bid'atını bırakmadıkça bid'at sahibinin amelini kabul etmeyi reddeder buyurmuştur. Ayrıca bid'atçıların ahirette Kevser havuzuna gelmekten men edileceklerini de söylemiştir. Diğer yandan bid'at kavramını inanç ve ibadetlerin dışında bütün hayatı kapsayacak şekilde anlamak, hayatın kendisine aykırı olur. Bu doğrultuda İslam, getirdiği temel ilkelerle çelişmediği sürece her türlü yeniliğin önünü açmış, Hazreti Peygamber de bu konuda çığır açanların kat kat mükafatlandırılacağını övgüyle anlatmıştır. İslam tarihi boyunca bid'atlar bilgisizlik ve cehaletten kaynaklanmakta, dinin Kur'an ve sünnetin ruhuna uygun olarak yaşanmasının önünde çok önemli bir engel oluşturmaktadır. Bunun önlenmesi bütün Müslümanların dinde doğruyu yanlıştan ayırabilecek bilgi birikimine, Kur'an ve sünnet kültürüne sahip olmalarıyla mümkündür. Allah Teala bütün Müslümanlara Kur'an ve sünnetten ayrılmadan, bid'atlara yaklaşmadan yaşamayı nasip etsin, kendisine layık kul, Resulüne layık ümmet eylesin.
Cuma Hutbesi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum ve in yahzulkum femen zellezî yansurukum min ba'dih ve alallâhi felyetevekkelil mu'minûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: La ilahe illallah vahdehu la şerîke leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve alâ kulli şeyin kadîr. La havle ve la kuvvete illa billah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah size yardım ederse artık sizi yenecek hiçbir kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Okuduğum hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı da yoktur. Mülk ve hamd O'na aittir. O her şeye kadirdir. Güç ve kuvvete ancak Allah'ın yardımıyla erişilir. Aziz müminler, henüz Hazreti Ömer'in hilafet yıllarıydı. Cenab-ı Hakk'ın yardımı, İyaz bin Ganem komutasındaki sahabe-i kiram efendilerimizin cesaret ve fedakarlığıyla Diyarbakır fethedilmiş, Anadolu'muzun kapıları İslam'a açılmıştı. Yine böyle bir Ağustos günü Malazgirt zaferiyle Anadolu, İslam'ın ve Müslümanların ebedi yurdu oldu. O günden bugüne şehit kanlarıyla sulanmış bu mukaddes topraklar, hak ve hakikatin, güven ve cesaretin, huzur ve barışın sembolü, zalimin hasmı, mazlumun umudu oldu. Kıymetli Müslümanlar, şanlı tarihimiz şahittir ki, ecdadımızın gayesi kuru bir kavga, basit bir cihangirlik davası değildir. Cennet mekan ecdadımız, ya muzaffer olur gayeme ulaşırım ya da şehit olur cennete girerim düşüncesiyle sefere çıkmıştır. Allah Allah nidalarıyla biraz sonra öleceğini bile bile ve en ufak bir tereddüt göstermeden vatanını müdafaa etmiştir.
İlahi kelimetullah, yani Allah'ın sözünü yüceltmek, adalet ve merhameti bütün cihana hakim kılmak için zaferden zafere koşmuştur. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayındaki nice zaferlere bizi ulaştıran işte bu ruhtur. Malazgirt'te, Mohaç'ta, Sakarya'da, Büyük Taarruz'da, bütün terör örgütleriyle ve şer güçleriyle mücadelemizde hep aynı ruh vardır. Değerli müminler, bugün bize düşen bu ruhu diri tutmak, yaşatmak ve yüceltmektir. Birliğimizden, beraberliğimizden ve kardeşliğimizden ödün vermemektir. Bizi biz yapan, bizi millet yapan değerlerin etrafında sımsıkı kenetlenmektir. Unutmayalım ki Allahü Teala'nın yardım ettiğine galip gelecek hiçbir güç yoktur. Bu vesileyle Hazreti Adem aleyhisselam'dan günümüze kadar ilahi kelimetullah aşkıyla yanıp tutuşan, mukaddesat uğruna canını feda eden aziz şehitlerimize ve Hakk'a yürüyen kahraman gazilerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum.
Gününüz aydın, cumanız mübarek olsun.